Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Udemy'nin efsane cuma indirimleri başladı. yirmi altı Kasım'da sona eriyor. Birçok kurs sadece yirmi sekiz T L, yirmi yedi nokta doksan dokuz T L. Udemy üzerinde bizim de birçok kursumuz bulunuyor. İsterseniz şuraya Arif Mandal yazarak ulaşabilirsiniz. Evet, şuradan kurslarımızı inceleyebilirsiniz. Ben şurayı açmıştım. Ücretli ve ücretsiz kurslarımız var. Bizim kurslarımız hepsi de şu an yirmi sekiz T L'ye alabilirsiniz. Ben kurslarımızın linkini video açıklamalarına ekleyeceğim. Oradan istediğiniz kursa kayıt olabilirsiniz. Tabii kurslarımızı incelemenizde fayda var. Sizin ilgi alanınıza göre veya okulda gördüğünüz eğitime göre kurslarımızı inceleyip destek olması açısından edinebilirsiniz. Video açıklamalarında verdiğim linklerden istediğiniz bir kurs alana bir kursumu da hediye ediyorum. İsterseniz şuradan bakalım. İstediğiniz kursa kayıt olduktan sonra arif mandal doksan altı et gmail nokta com adresine mail atar veya LinkedIn üzerinden ulaşırsanız diğer istediğim bir kursu da ben hediye ediyorum. Efsane Cuma indirimlerinin üstünde ben bu fırsatı da sağlamak istiyorum. Yani bir kurs alana bir kurs bedava e, kampanyası yapıyoruz. E, tabii bu kurslarımız sadece video içeriklerinden oluşmuyor. Burada gördüğünüz gibi e, aslında küçük bir forum sitesi de bulunuyor. Buraya sorularını sorabilirsiniz. E, ben veya diğer arkadaşlar cevap verecektir. E, ayrıca burada e, kariyer tavsiyeleri de alabilirsiniz. Farklı kaynaklarda ulaşabilirsiniz. Eğer kursumuzu güzel bir şekilde kullanırsanız sizin kariyeriniz için de eğitiminiz için de oldukça faydalı olacağını düşünüyorum. Yani her bir kursunuz size ayrı bir fırsat yaratacaktır. Sizlerden ricam Efsane Cuma indirimleri yirmi altı Kasım'da bitiyor, sona erecek. Yani videomuzu e, gruplarda veya sayfanızda paylaşırsanız ben de çok mutlu olurum. E, haberdar olmayan arkadaşlar da haberdar etmiş olursunuz. E, şimdi hepinize başarılar diliyorum. E, kurslarımızda görüşmek üzere.